Hmm. Herkese selam Bellalarım. Bugün birazcık şeyim, yorgunum çünkü bugün ehliyet almaya gireceğim. Yani ehliyet almak için sınava gireceğim. Evet, direksiyon sınavı. Ondan sonra da ehliyetimi alacağım. Yapay. Bak geliyor galiba. Ne haber Bella? Sıla hocam. Evet, ben Sıla hocam. Şimdi seni birazcık istersen motor parçalarına falan bak. Sonradan seni alayım sınava. Tamam, hemen şuradan bir açayım. Hmm. Tamamdır hocam, sınava girebilirim. Tamamdır, şimdi gel bakalım sınava gireceğiz. İlk önce sana sorular soracağız. Bellacığım, bu sorulara cevap verip sınava girmeye hak kazanıyorsun. Tamamdır, artık sınava girebilirsin. Gerçekten mi? Evet, şimdi bir tane daha hoca olacak yanımızda. İkinci hocam da geldi. Geldi. Şimdi ise gidebiliriz sınav yerine. Çok teşekkür ederim hocam. Hadi bakalım. Hocam geçtim mi? İki stop hakkım vardı. Bir tane stop ettirdin, yani yüzde doksan dokuz geçtin. Ben sana söyleyeyim, geçtin. Gerçekten mi bakayım? Daha girilmemiştir. Çok sağ olun. Ne demek? Birazcık, birazcık bekleyeyim. Bakalım girmiş mi? Ay girmiş. Bakayım. Evet evet girmiş, geçmişim.
Geçmişim. Gerçekten inanamıyorum. İnanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum. Bu videonun daha sonuna geldik. Bay bay bellalarım.